Merhaba arkadaşlar. Bugün Engin Cengiz izleyeceğiz. Küfürlü değil.
Efendim hayırlı olsun. Bağımsız ekspertiz belgeniz. 12 ay 20.
Arkadaşlar elimde gördüğünüz patates cipsini 15 dakika sonra marketten aldım. Cips kolasız gitmez diye yanında bir de Ice tea aldım. Eve gelir gelmez benden 6 yaş küçük olan abim cipsi açtı ve yemeye başladı.
Arkadaşlar sence Aslı neden sansürlemişler?
Odaya girdiğimde gözü başı ayrı oynuyordu. Abime bir haller olmuştu. Ben abime arkadan yapay teneffüs verirken bu sırada kedim Hayko da cipslerden yedi ve gözleri böyle oldu. <laughs> Ne yapacağız bilmiyorum.
Yalan söylüyor.
Şimdi hep beraber cipsin içine yakından bakalım ve tüm bunlara neyin sebep olduğunu, içindeki yabancı maddenin neye benzediğini görelim. Ama önce gözlerim abim ve kedim gibi olmasın diye +8 Blue Glasses itemimi taktım. Eğer 35 em paranız varsa gidip Rozette'deki pazardan bu gözlüğü alabilirsiniz. Parası olmayan ezikler de videoyu tam ekrandan çıkartıp izlesin. Çünkü cipsin içinden ne fışkıracağı belli değil. Evet, tüm güvenlik önlemlerini aldım. Şimdi cipsi önümdeki kaba loca edeceğim.
Montaj koyuyor.
Bakalım içinden uzaydan gelen bir yaratık mı yoksa Selena'nın yanar dönerli sütyeni <laughs> genetiği değiştirilmiş tüylü bir şey.
Engin Cengiz'in A sesi.
Arkadaşlar birazdan bu zombiye dönüştüğümde diğer insanları avlayarak ben seni dişlemeden sen beni ısır. Ve hep beraber tüm dünyadaki insanları zombiye çevirelim.
Tamam.
Burası çok güzel. Aslında bu şey nasıl atabiliyor?
Arkadaşlar görünmeyen itemlerim sayesinde zombiye dönüşmekten son anda kurtuldum. Ama bir daha asla cips yemeyeceğim.
Arkadaşlar Engin Cengiz'den
Sizlerin de bu zararlı şeyi yemesini tavsiye etmiyorum. Şimdi hep beraber bu yağlı ve bol amino asitli oramızdan buramızdan sivilce çıkaran cipslerin ve dünyanın en iğrenç yemeklerinin nasıl yapıldığına bakacağız.
büyük olsam küfür ederim. <laughs> Küfür ederim.
Midesi hassas olanları şimdiden uyarıyorum. Videoyu tam ekrandan çıkartın ve yanınızda kusmuk torbası bulundurun.
<laughs>
Ananı avradını ya. Adamlar hamburger köftelerini yerde yapıyor ya. Oğlum ayakları da çıplak lan bunların, yamyam gibiler.
Ben de ederdim.
Merdane de yerde arkadaşlar, gördünüz mü merdaneyi?
Anneciğim bu kim lan? Şeytan gibi. Şerefsize bakın, don da giymemiş.
क्यों नहीं रखा कुछ तुमने?
Oğlum burası bildiğin fabrika gibi çalışıyor lan.
अब तुम इसी पे चल रहे हो।
Ben bir daha asla hamburger yemem. Arkadaşlar siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Acaba bizim yediklerimiz de böyle yerlerde mi yapılıyor? Lütfen düşüncelerinizi yorumlara yazın.
Ay ay ay. Yemekten soğudunuz.
İşletme sahipleri de arkada konuşuyor. Bakalım ne söylüyor şerefsizler.
અતુલભાઈ, આજ રોજ શ્રેણીમાં door to door નીકળ્યા ત્યારે એક રઈસ એરિયાની અંદર એક ચીકી બનાવવાની ફેક્ટરી, જેની અમે મુલાકાતે ગયા. રીતસર જમીન પર, એટલે કે ટાઇલ્સ ઉપર એ લોકો પથ્થર પથ્થર પર ચીકી બનાવે.
Ya adamın yüzünü saklıyor.
Lan Allah'ın manyağı ya. Adam resmen yiyenler öbür tarafa gidiyor.
Kötü de o kadar.
Oradan da teşekkür ediyorlar dedi ya.
Puh senin suratına. Puh.
Sen neye vuruyorsun pislik adam?
Bu cipsi ben bir daha istemem.
Ay, lan bu domuz jambonu ya. Domuz eti bu.
Anneme al diye yalvarıyordum. Bir daha istemem ben.
Ya bir de elliyor bakın arkadaşlar, pislik herif. Ay, domuz etlerini elliyor. Bu adamın eli ne kadar pis tahmin bile edemezsiniz. Bu Hindistanlılar sağa sola işiyorlar. Sokaklara kakalarını yapıyorlar.
Sağda tuvalet var.
Adam işiyor lan.
Ben dedim.
Sağdaki tuvaleti göstereyim. Aha adam işiyor.
Ben o adamı görsem.
Bunlar Hint fakiri.
Bunlar da kalıyorlarmış.
Ha.
Yatıyorlarmış. İnekler de yolu kestiler.
Aynen. Aha inekler yolu kesti. Vallahi kestiler.
Şu suyun pisliğine bakın arkadaşlar. Çamur gibi.
Ay.
Oha, tencereyi yere indirmiş arkadaşlar. Kırmızı bir boya atıyor içine. Bakın şimdi de tutkal doldurdu. <laughs> Kolunu soktu arkadaşlar. Tencereye kolunu soktu. Çüş! Çüş dayı be! Arkadaşlar belki de birazdan komple girecek tencerenin içine.
Uuu.
Ay, bütün kılları falan yemeğin içine döküldü arkadaşlar. Şimdi ne yapıyor? Yaptığı karışımı domuz derisine doldurdu.
<laughs>
Aha, domuz derisinden ay kızgın yağ sıkıyor yaptığı karışımı. Oğlum adam bildiğin domuz kızartması yaptı lan. Ben daha fazla bakamayacağım arkadaşlar. Midem kaldırmıyor. Bunlar ne yapıyor lan?
Pizza.
Adamlar sokakta lahmacun yapıyor. Adam bildiğin bidonu ters çevirmiş, altında ateş yakmış, üstüne lahmacunları koymuş ya. Dayıya baksana, bu kılıkta bırakın bundan yemek yemeyi, ben yolda saati sormam bu herife. <laughs> Lahmacundan da soğudum arkadaşlar. Böyle yapan var mıdır acaba?
Ay!
Tencerenin pisliğine bakın arkadaşlar. Patatesleri içine dolduruyor.
Hayatımda bir daha patates yemem arkadaşlar.
This is not a game. Everyone is in danger.
All right, when's the murder mystery start?
Hadi ya şu.
Tencereye su da koydu. Teker teker patatesleri okşuyor. Bunlar kesin patates fetişisti arkadaşlar.
Oy oy oy.
Bakın şimdi de kakasını yapıp orasını yıkadı. Eliyle patatesleri doğuruyor. Ay, bırak ya amca, elleme artık patatesleri. İşte bakın pisliğe bakın. Su çamur gibi arkadaşlar. Bundan sonrasını benim çöp tenekesi midem bile kaldırmaz arkadaşlar. Adamlar tarlada kirli brandanın üstüne patatesleri seriyor. Ay ne döküyor lan üstüne? Devesi değil mi o?
<laughs>
Ya dayı ne olur elleme şunları ya. Bakın bir de etek giymiş.
Arkadaşlar bunlar ya.
Altında don da yoktur bunun arkadaşlar.
Devesi değil bilmem ne değil.
<laughs> Ne attı lan içine? Kutsal su mu serpti acaba? Büyücü gibi adam arkadaşlar.
<laughs>
Ya dayıcım gözünü seveyim rahat bırak şu patatesleri. Elleme artık yeter ya. Ay, <laughs> yiyor lan bir de. Geberirsin yeme ya.
Arkadaşlar TikTok'ta güzel.
நல்லா இருக்குப்பா, நறுக்கு நறுக்கு முறுக்கு முறுக்குன்னு இருக்குப்பா, சூப்பரா இருக்குப்பா.
Canımı çektirdi ama yemem.
Burası neresi lan? Ahır mı oğlum burası ya? Gene yamyam gibi adamlar var arkadaşlar.
<laughs> Yam yam.
Ay!
<laughs> Oğlum bu hamburgerdeki sarı peynir değil mi lan? <laughs> Evet arkadaşlar bu kesin o ya. Hani sarı sarı salya gibi sümük gibi olan var ya. Daha dün yedim ya. <laughs> İnşallah mikrop kapıp yarın geberirim. Lan oğlum harbi ahır lan burası. Baksanıza yerde samanlar falan da var. Birazdan inekler de çıkar. Bakın yamyamlar seriye bağlamışlar. Fabrika gibi sarı peynir üretiyorlar.
Lan delireceğim ya. Adamlar inşaatçı küreğiyle peynirleri kaba dolduruyor. Lan şimdi orası nasıl pis kokuyordur ya. Sarı peynirler, sığır dışkıları.
Fırlatma dolduracağım.
Ay.
Hepsi beraber. Oha lan, adamlar peynirleri samana boşaltıyor ya. İnek pislikleri, inek dışkılarıyla peynirler aynı yerde ya. Lan oğlum gene bir sarı peynir kazanı ya. Adama bakın arkadaşlar, yeri süpürdüğü çekpası kazanın içinde dolaştırıyor. Dibini sıyırıyor kazanın. Artık kesinleşti arkadaşlar. Ne hamburger ne sarı peynir. Bir daha bana bunları kimse yediremez. Peki ya siz? Hala sarı peynir yemeye devam edecek misiniz? Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Ne var lan o kazanda? Arkadaşlar bu sığır sidiği.
Ay.
Evet, Hintlilerin kutsal saydığı sığır sidiği bu. İçine bir şeyler karıştırıyor ve kaynatıp millete veriyor.
Makarna.
Siz olsanız sığır sidiği içer misiniz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın.
Hepsini okuyacağım.
Oğlum sakın karşıma çıkma. Eğer seni bulursam kazanı kafana geçirir, sonra seni yere yatırır, üstüne oturup kafana şey yaparım, suratına...
<laughs>
Neyse, burada söylemeyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğüm sığır idrarına ve domuz yağlarına daha fazla dayanamayacağım. Şimdilik bu kadar iğrenç video yeter. Bir sonraki bol mikroplu ve felç eden yiyecekler videosunda görüşmek üzere. Siz lütfen videoya like atmayı ve hala kanala abone değilseniz aşağıdaki butonlardan abone olmayı unutmayın. Ve o yılan yumurtaları, domuz pipilerinden yapılan yiyecekleri kaçırmamak için de o zili tıklayıp bildirimlerinizi açın.
Lan nerede?
Arkanda.
Görüşürüz arkadaşlar.